Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükselen Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili Başaklarım. Canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar en sevdiğiniz tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta, ilk fırsatta sizlere geri dönüşlerimi sağlayacağım sevgili Başaklar. Bu senin fincanının içi canım ciğerim. Sen de benimle beraber gör sevgili Başak. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Ee, yorumlarda gördüm arkadaşlar, Güneş ve Ay burcunuzu bilmediğinizi söylemişsiniz. Onu ancak Google'a gün, ay, yıl olarak doğum tarihinizi yazacaksınız. Orada hem genel burcunuzu hem de yükseleninizi hem de güneş burcunuzu, ay ve güneş burcunuzu bulabilirsiniz sevgili Başaklar. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Hani böyle e, uçurumun kenarına geldiğin zaman ve o uçurumun e, dibinde bütün hayallerini atmak istediği o an var ya. Sanki böyle uçurumun dibine seni getirdiler ve sen oradan artık ya kendini atmak ya da hayallerini atmak zorunda kaldın. Öyle bir karar verdin ki sevgili Başak, dedin ki ben hayallerimi onun bunun için kurmadım. Onun bunun için mücadele vermedim ve ben bu uçurumun kenarından hayallerimi de kendimi de atmayacağım. Tekrar geri dönüp ciddi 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 düşüncelere dalysam ve bu ciddi düşüncelerinde emin ol ki hayalini kurduğun, <clears throat> gönlüne göre yaşamak istediğin ne varsa işte bugün senin için milattır. Çünkü sen büyük bir hengameden sonra geri adım atmayı kafana koydun. Bu geri adım atmak nedir sevgili Başak? Öncelikle ilişkini bir üst mertebeye taşımak için alttan aldın, tolerans gösterdin, sürekli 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 olsun diye mücadele ettin değil mi? Ama günün sonunda maalesef ki olmayan birçok şeyler vardı ve bu olmayan şeylerin üzerinde bir muhakeme oluşturdun. Sessiz kaldın, içine attın, yutkundun ama buna bir çıkış yolu arayıp da buldun. Bugün bu ilişkiyle alakalı bir arpa boyu yol yürüyemeyeceğinin kanaatine vardın. Çünkü istemsizce senin hayatına girdi o kişi. İster erkek ol, ister kadın ol. İzleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Ve sen Burada ne yaptın biliyor musun sevgili Başak? Oturdun böyle sakince düşündün. İçindeki böyle o bastırdıkların var ya, onları bir bir dile getirdin. Ve dedin ki ben bu ilişkiyi tek başıma yürüttüm. Sürekli onu sırtımda taşıdım. Armuduna koştum, üzümüne koştum, cacığına koştum, çorbasına koştum. Ama bugün yoruldum ve artık koşmak istemiyorum dediğin noktada gerçekten bu ilişkiyi bitirme aşamasına geldin. Ve o seni terk etmeden sen onu terk etme kararı aldın. Tabii ki ezildin, büzüldün, ağladın, dövündün ama günün sonunda mutluluk haberleri sana doğru gelecektir. Çünkü senden sonra yerle yeksan olduğunu, senden sonra hiçbir gün yüzü göremediğini, senden sonra girdabın girdabını yaşadığını söyleyebilirim. Bu hafta senin haftandır sevgili Başak. Bu ilişkiden sonra kısa vadeli ya da uzun vadeli bir yolculuğun var ve bu yolculuktan sonra sanki böyle var ya, yılanları görüyor musun? Bak. Görürsen değil mi yılanları? Özellikle ismin içinde S harfi ve L harfi olan yılanların. Bunları artık arkanda bırakmayı, artık önüne bakmayı, kırılan kalbini tekrardan onarmayı kendine gard biçirsen, bu dönemde sana çok güzel haberler gelecektir ve bu haberler seni daha çok yükseltecektir, hırs, hırslandıracaktır. Ama bu hırs böyle egoistlik hırsı değil. Hani bazen diyeyim ya, hırs yapmayın pişman olursunuz. Bu öyle bir şey değildir sevgili Başak. Bugün yaptığın hırs tamamıyla yükselme, radikal kararlar alma, kendinle barışma ve artık yeniliklere adım atma olasılığının kapısıdır ve sen bu kapıyı açacak mısın? Tabiri caizse tabii ki açacaksın. Çok düşündün ama sonunda ciddi kararlar verdin. Sömürüldün abi. Duyguların sömürüldü, umutların sömürüldü, arzuların sömürüldü ama yeni bir sömürülmeye ihtiyacın yok. İş hayatında yükselişe geçen başaklar, müjdemi isterim. Aslan burcu ve Yay burcuna iki kişiyle ortaklaşa güzel bir iş yapıyorsan bak. Aslan ve Yay burcu iki kişiyle ortaklaşa güzel bir iş yapıyorsan ve bu iş sana çok güzel getiriler getirecektir. Bugüne kadar çalmayan telefonun zır zır çalması, bugüne kadar gelmeyen iş tekliflerinin gelmesi, bugüne kadar olmayan işlerinin artık sırasıyla ve kademesiyle olması seni gün yüzüne çıkartacaktır. Yurt içi yurt dışı bağlantılı bazı işler yapacaksın. Özellikle bu işlerin içerisinde hani şöyle söyleyeyim, sağlam adım at ama emin adım at. Tekrardan kandırılma ve kanmalara sakın olası gelme. Çünkü merhametli ve iyi niyetli olduğun için, hani iyi niyet ayrıdır, iyi olmak ayrıdır. Görünürde herkes iyidir. Kimse kötü değildir ama iyi niyet çok farklı bir şeydir. Ya iyi olacaksan ya iyi niyetli olacaksan. Birinden birini seçeceksin. Çünkü seni sürekli sürekli kullanıyorlar ve sen bunun farkında değilsen. Bugün bunun farkına varacaksan bir daha eskisi gibi hiçbir şey olmayacak. Bazı ağaçlar Bazı topraklarda yeşermez, meyve vermez. Bunun kanaatine vardığını ve o cahil yaşlarını bitirdiğin bir dönemdesen. Bugün önüne gelen bir sürü fırsatlar var. Daha önceden kaçırdığın fırsatlar da olabilir. O günlerde kafan doluydu, beynin doluydu. Kendinle ilgili kararlar alamıyordun. Sürekli bir iniş, bir çıkış aşamasındaydın. Aşk hayatın dibe vurmuştu, iş hayatında girdabı yaşıyordun. Kendi ailenin içerisinde sürekli sıkıntı, stres çıkartan kişi ve kişiler vardı. Bugün onlara karşı artık dur deme özelliğini kullandın. Çünkü artık arkanı döndün. Bak, bazen arkanı dönmek en iyisidir. İstemsizce ve sessizce gitmek en iyisidir. Hiçbir şey söylemeden, en büyük ceza hiçbir şey söylemeden gitmektir. Gerçekten. Ama o kişinin bir gün pişman olacağını, sana geleceğini, af dileyeceğini, özür dileyeceğinin farkındasın. Tabii ki o günü iple çekeceksin. O gün gelecek midir? Tabii ki gelecektir. Çünkü sen bu yaşadıklarının muhakemesini sürekli bir köşede tutuyorsun. Peynir ekmek gibi. Onun haricinde toplu paraların var. Farklı farklı yerlerden gelen toplu paraların var. Bu dönemde eğitimini tamamlamamış sevgili Başaklar, dışarıdan bir eğitim olasılığına girebilirsen, iki ay ya da üç aylık bir süreç var üst, önünde. Belki bir yabancı dil eğitimi alacaksan, belki hayatına birini alacaksan yurt dışında yaşıyordur. Bunun için yabancı dil eğitimi alabilirsen ya da yarım kalmış işte lisedir, üniversitedir gibi gibi platformların içerisine gireceksin. Ama önünde zorlu bir süreç var ama sonunda seni kazandıracak bir süreçten bahsediyorum sevgili Başak. Ve sonrasında temiz ve ferahlı bir döneme giriyorsun. Bu dönemde sanki böyle var ya, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin ve gerçekten kuyruğuna geldiğin her şeyin hasılatını toplama zamanı geliyor sevgili Başak. Arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube Hülyanın Tarot Dünyası olarak aktif. Oralardan beni takip etmeyi unutmayın. E, çünkü niye diyeceksiniz arkadaşlar. E, oralara da Reels videoları atmaya başladım. Hem de günlük atmaya başladım. YouTube'dan e, Instagram'a gidenler Reels videosunun altına abla YouTube'dan geldik yazmayı da unutmayın. Bu senin tabağının içi, ruhunun içi, bedeninin içi, benliğinin içi. Anahtarlık bir mevzum vardı. Bu anahtarlık mevzusu üç yıldan beridir sürüyordu. bir, iki, üç. üç yıldan beri, uzun bir zamandan beridir sürüyordu. Ve bu anahtarlık mevzusunu bu hafta artık yerine getirirsen, bu konuyu tamamlıysan ve bundan sonra hayatında tamamladığın konuların üstünü çizeceksin. Altını çizdiğin konular hatırlamak adınadır. Üstünü çizdiğin konular unutmak adınadır. Tamamladığın her şeyin üstünü çiziyorsun. Kendi hayatında bugüne kadar yeni bir sayfa açmamış, açamamış, açamamış sevgili Başaklar, yeni bir sayfa açıyorsun ve bu yeni sayfada sadece ilk etapta sen olacaksın.
Bayan arkadaşlarım, saçında, başında, cildinde, kendinde büyük büyük değişimler yapacaksın. Erkek takipçilerim, dünü dünde bırakıp bugüne ve yarına odaklanacaksın. Yediğin darbeler seni gerçekten çok çirkefleştirdi. Belki kötü bir insan haline getirdi. Belki de gece hayatına başladın ya da alkol, sigara, çay, kahve gibi gibi özelliklere sahip oldun. Bugün onları bitirme günüdür. Çünkü anladın ki gözden düşen gönülden de düşermiş. Senin gözünden düşenler çok oldu. Gönlünden de bir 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 düşürmeye başladın. Çünkü ne dedik? Sömürülme dönemi bitti. Ve sen bu dönemin gelmesi için çok yalvardın, çok yakardın, çok dua ettin. Tabiri caizse ahanda mucize sana doğru geliyor. Hayatında yani bu hayat sana bir kere verildi, bir daha verilmeyecek ve sen hayatın boyunca kime iyilik yaptıysan en büyük darbeyi ondan aldın. Kime yüz verdiysen, sırtında taşıdıysan en büyük bıçağı da ondan yedin. Bugün artık o günler bitti deyip hayatına kaldığın yerden devam edeceksen sevgili Başak. Bir de gelelim tarotlarına. Bakalım sevgili tarotlar sana neler neler verecek sevgili Başak. Evet. Şimdi sevgili Başaklar, engelle, engelleyemediğin isteklerin ve arzuların vardı. Bir kişiye ya da bir, bir duruma karşı bir bağlantılığın vardı, saplantılığın vardı. Kendini her ne kadar geri tutmak istesen bile maalesef bunu başaramıyordun. Bu bağlılık seni gerçekten kör noktaya getirmişti. Ve bu kör noktada o kadar çok beklenmediğin kayıplar verdin ki, o kadar çok kaos yaşadın ki, belki tartışma ya da tartışmadan dolayı uyuşmazlık, bunlardan açığa çıkan olumsuz enerjiler vardı. Sen o fırtınayı iliklerine kadar yaşadın. Canın yandı mı yandın, sıkıntıya düştün mü düştün. Bugün bu durumları bitirmek istedin. Bununla ilgili e, bilgi sahibi olmaya başladın. Düşünerek ve olgunca hareket etmeye başladın. Ne istediğini bilen biriydin ama ne istediğin, e, istemediğine karar veremeyen biriydin. Bugün e, hem fiziki hem de senden yaşça büyük, e, gerçekten e, sözünün ehli olan bir kişiden bir fikir, bir tavsiye alabilirsen, bu fikir ve tavsiyeyle beraber bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceksen. Artısı şöyle bir toplu temizlik yapma aşamasına gireceksen. Özellikle hayatında fazla olan ne varsa onları hayatından çıkartacaksan. Köklü bir temizlik yapacaksan, yani işe yaramayanlardan kurtulacaksan. Sinek değerindeyse sinek gibi dışarı çıksın hesabı yapacaksan. Sonrasında kendini arındıracaksan. Bu arınma sana çok iyi gelecek. Dua, Ondan sonra ruhani uyanış, ondan sonra kendinle ilgili fiziksel yaşam gibi gibi. Bunlarla beraber kara bulutların dağılması, sıkıntıların çözülmesi ve aydınlığa kavuşman, ferahlaman ve anladın ki güçlendin. Karar verdikçe güçlendin. Karar verdikçe hane içerisindeki problemleri bir bir çözmeye çalıştın. Özellikle bu hafta e, aile mevzuların çok gündemde olabilir. E, yuva kurma isteği, aynı çatı altında olma isteği, birinin haneden ayrılma isteği çokça anılabilir, çokça söylenebilir. Onun haricinde kurduğun hayallere daldığın zaman gerçekten hala bazı korkuların ve tedirginliklerin var. Belki bir seçim yapmak zorunda kalabilirsen sevgili Başak, seçimini yaparken dikkat et. Niye diyeyim? Çünkü hala bilinç altında bazı korkuların var. Bu da senin uykusuz kalmana, endişelenmene. Yani bazı durumlar var ki bunların yarattığı kaygılar var ve bu kaygılardan kurtulmak için kendi içindeki hazineyi keşfetmen lazım. Hayatındaki kişilerin senden hakikati sakladığının farkına varman lazım. Er ya da geç onların maskelerini indireceğinin farkına varman lazım. Çünkü sen artık mesafe koymayı öğrendin. Bu mesafe belki bir yola gitmedir, seyahate çıkmadır, tatil ihtiyacıdır ya da dağılmış ve paramparça olmuş hayatını tekrardan toparlama, kendi hayatının direksiyonuna geçme zamanıdır. Böyle bir etkinlik içerisine gireceksin. Şimdi hedefin belli. Sadece yön seçip karar vermen gerekiyor. İstediğin yöne doğru harekete geçtiğin zaman nedir ki hakikate er ya da geç ulaşacaksan. Çünkü sen artık sana dair böyle telafi moduna girenler, pişmanlık yaşayanlar, üzüntülü olanlar, af dileyenleri kesinlikle affetmeyeceksin. Çünkü sen çok yapıcı oldun ama karşında hep yıkıcı insanlar gördün. Bu da senin artık karanlığın ardından doğan güneşinin geldiğini, eşitlendiğini, dengeye geldiğini. Hani şöyle söyleyeyim, İster kadın ol, ister erkek ol, izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Şu an hayatında çok güzel ani gelişen e, olaylar olacaktır. Bu sana hızlıca gelen bir haber olabilir. Doğrudan bir iletişim olabilir. Emin ol ki sen bu yönde hızlıca ilerleyeceksin. Çünkü hedefin belli. Ona ulaşmak an meselesi. Hedefine ulaştıktan sonra e, gerçek mutluluğu, o arzuladığın, gözyaşı döktüğün, ağladığın, sızladığın, üzüntüye düştüğün ne varsa bugün mutlu olabilmek için o günlerde çabaya girmiştin ve gerçekten seni mutlu edecek mevzuların içerisinde boğulduğunu söyleyebilirim. Ve bu mutluluğu sadece gerçek sevdiklerinle paylaşacaksan sevgili Başak, bu da sana kazandıracaktır, kaybettirmeyecektir. Çünkü bir insan hayatı boyunca kaç defa sınanır, ne kadar ağır sınavlar verir ve bu sınavlardan nasıl kurtulacağının yolunu seçer. Sen hepsinden tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaksan, evet yıpranacaksan, Belki de üzülüp ağlayacaksan bugünleri yaşamak için o günlerden vazgeçmen gerektiğinin kanaatine vardığın anda büyük bir hüzünle, büyük bir hüsranla belki de bugünler için o günlerde vazgeçmem gerekseydi, yapabilseydim, o takıntılarımdan vazgeçebilseydim belki mutluluk bana daha çok yakındır deyip biraz da kendini e, mühürleyeceksen sevgili Başak. Instagram, TikTok, YouTube Hülyanın Tarot Dünyası olarak aktif. Oralardan da beni takip almayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.